Peki şu e, kliplere bir bakmak istiyorum beraber. E, kliplere bakalım. Şimdi hangisi geliyor ilk önce? E, bir tane böyle bir kızla, e, bir oyuncu kızla böyle bir ters yatıyor. O hangisi o? Sevda içeride mi? Elini kolunu sal.
Sevda içeride.
Sevda içeride. Onu bir görelim.
Sevda içeride. Görelim.
Dur. Tamam bak, bak buraya bak. Hakikaten şarkı çok güzel, kız çok güzel.
Evet.
Sen hiç oraya yakışmıyorsun. <laughs>
<laughs> Dana gibi.
Ya estağfurullah, dana gibi demek istemedim ama yani ya zaten o kare tamam yani orada bir yani şarkı güzel, yukarıdan böyle güzel böyle bir hani düşey bir <laughs> kadraj var.
<laughs> Evet. Ya Okan.
Yani orada yoldan geçen adam gelmiş yatmış gibi duruyor ya. <laughs>
<laughs> Ya yemin ediyorum şimdi ya bu içimdeki hep ukdeler.
Ha.
Bunları yapmak istiyorum. Vallahi yapmak istiyorum ya.
Hakikaten yaramaz çocuk.
Ee, şimdi biliyorum ki orada e, bayağı bir kasa geniş.
<laughs>
<laughs>
Hayır onun için değil yani orada ya bir şey söyleyeceğim. Orada dünya güzeli bir adam da yatsa olmaz. Yani orası hakikaten şöyle ya benim de ben bunu ilk karesini gördüğüm zaman dedim ki herhalde dedim bunun kimdi yönetmeni?
Ee, Erkan Nas.
Ha. Herhalde bu Erkan Bey değil mi? Hani orada bir güzel bir kare yapmış ve Bülent abi yine o böyle bisiklete binen küçük köpekler gibi orada bakmış oradan monitörde. Ben de oraya gideceğim yatacağım demiş. Belli yani. Görelim. Aa.
Yani gerçekten o yerdeki sahnede drone geliyor ama drone'un sinyalleri, yani Sayın Cumhurbaşkanı o bölgedeymiş. E, bütün sinyalleri kesiyorlar. Yani e, dronlarla ilgili. Drone'un havalanması olmuyor. Yani bir şekilde sinyallerle indiriyorlar. Biz de zannettik ki e, drone direkt bize yanaşıyor, yüzümüze yanaşıyor.
Bir dakika, böyle bir şey olduğu zaman drone kontrol edilemez hale mi geliyor?
Meğerse evet, drone'u kontrol edemiyorsunuz.
Ha. Ha.
Direkt indiriyor.
Ha.
Yani beş metreden yukarı çıkmıyor.
Evet ama dronlar bütün dünyada çok tehlikeli hale geldi.
Evet, evet.
Drone, e, dronlar yani burada hatta e, bunu herkes bahsediyor. Yani bundan sonra e, terör e, hareketleri böyle işte e, bütün dünyada yani bayağı bir şey hani işte e, zehirli gaz bilmem ne ıvır kıvır yani kitle imha yani drone'dan aslında sadece liderler açısından değil e, kitle imha aracı olarak da kullanılacağından işte ne, ne bileyim kimyasal e, silah olarak taşıyıcısı, kimyasal silah taşıyıcısı olarak e, kullanılabilir diye herkes çok endişe ediyor ve bu çok doğal bir şey bu sinyallerin kesilmesi.
Hı hı hı. Evet. Hı hı. Şeytan var. O da taşıyıcısı olabilir. Mesela çok doğal, otelin de kendi koruması varmış zaten.
Hmm.
Çünkü otelde e, girip çekebilir diye kesinlikle uçuşları vermiyorlar. Orada drone uçurmayı müsaade etmiyorlar yani.
Ha. Peki ne oldu? Sinyal kesince drone?
Sinyal, ben de normal iniyor zannettim.
Hmm.
Meğerse sinyal kesici gelmiş. Direkt kızın suratına geliyordu.
Ah yazık.
Allah canımı alsın. Şöyle on santimden direkt e, tuttum.
Tuttun. E iyi ki yapmışsın.
Tuttum, evet.
İyi ki yapmışsın vallahi.
Yoksa valla <laughs> belki de içime doğdu.
Vallahi hakikaten.
<laughs> Yani e, büyük bir valla facia atlattık.
Vallahi olabilir. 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 Ben anlamadığım şey bu. Sürekli de söylüyorum. Şimdi türkü söyleyen ve Bülent Serttaş gibi Anadolu'nun bağrından gelmiş adamlar bu şeylerle kliplerinde oynattıkları güzel hanımlarla böyle el ele kol kola dolanmıyorlar.
Aynen. Evet.
Genelde. Bir ayrı durma oluyor. Fakat bu da e, herkesin klibinde bu oluyor. Yani bütün böyle ağır abilerin kliplerinde aynı şey var. Yani adam e, bir yerde şarkı söylüyor. Tek başına kız. Ona da ne yapıyorlarsa o da kendi kendine halleniyor işte, küvete giriyor, kendinden <laughs> geçiyor. Ondan sonra oraya yatıyor, oraları tutuyor, halleniyor falan filan. Yani bir ayrılık oluyor. Yani hikayeyi de anlamıyorum. Yani ne demek istiyorsun orada? Yani daha doğrusu şeyde, yani senaryoda ne var? Bülent Serttaş dinlerseniz aklınızı yitirirsiniz.
Evet.
Evde acayip şekillere girer. Mesela gidersin elbiselerle küvete dalarsın, oturursun böyle bir düşüncelere dalarsın. Ben...
Ya baba ya. <laughs>
<laughs> Ama bak şey çok güzeldi, tamam. Ayna önü, ayna önündeki durum çok iyiydi yani.
Evet.
Bir gerilimi vardı, bir durum.
İyi, evet.
<laughs> Niye bahçeye çıkıp?
Yani <laughs> e, <laughs> kol düğmelerini taktım.
<laughs> Ya abi o hayata dairdi yani onlar.
<laughs> Çimlerin üstünde dans etmeye gittim.
<laughs> Herkes aklını kaçsın ya. Güzelsin, güzelsin, yakışıklısın.
Ha? Ya vallahi yok ya. Biraz biraz kilo versem diyorum.
E tamam o verilir ya. Kediler de alıyorlar, veriyorlar. O kadar yani bunun derdine düşmek lazım. Ben ben e, televizyon programına başlamadan önce seksen beş kiloydum.
Hmm.
yetmiş beş kilo indim. Ben ufacık tefecik bir adamım. Şimdi e, hakikaten seksen beş kilo olduğum zaman bayağı bir kocaman oluyorum yani. Şimdi işte yetmiş beşe indim ama e, şey de yapmıyorum yani aslında yaşla beraber biraz zor fakat e, biraz ağzımı kapattım.
Rejim.
Bir de ikram edilenleri yemiyorum. Şimdi Bülent Serttaş'ın hayatının çok zor olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü özellikle bizim Anadolu kültüründe ikram edileni yememek büyük ayıp abi.
Büyük ayıp.
Büyük ayıp.
Ya
Sana sofra hazırladık geldin, sen diyorsun ki ay şekerim diyetteyim. Öyle bir şey olmaz yani.
yok yok. Ya Kazakistan'a gidiyorum Okan, at kesiyorlar bana ya.
Hı. <laughs>
Kur'an Kur'an evliya çarpsın ya. Ya vallahi billahi. Ama şaka değil bu. Orada kimseye kimseye at kesmezler.
Ay yazık o ata yahu.
Senin onuruna.
Niye sen peki at kesince ne yapıyorsun?
Abi senin onuruna kesiyorlar onu.
Atı kesiyorlar.
Orada tabii.
Ay çok üzüldüm ya.
<laughs> Şimdi diyor ki orada ikramı geri çevirmek.
<laughs>
Haki, ikram tabii, ikram, ikramdır tabii.
Bir ikram mıdır yani Kazakistan'da bu ikram değil mi? Abi işte o da zor, o da tehlikeli.
Evet. İkram ve gerçekten oraya gelen işte devlet büyüklerine bilmem nelere e, yapılan bir jest. E ben de gittim at kestiler. Ya dedim kardeş ne yapıyorsunuz?
Hmm.
Yani yedim ama yedim.
Hmm. Hmm.
<laughs> Yani geri çeviremiyorum.
Ya bizdeki bak, ha, bir de bizde şey var yani bilmiyorum başka ülkelerin yasalarında var mı? Mesela bizde e, uyuşturucu kullanmak kanunen yasak.
Yasak.
Şimdi eğer herhangi bir şekilde işte bir tahlille şu ya da bu şekilde içtiğin kullandığın saptanırsa mesela bir e, hafifletici neden var. Diyor ki ikram etti diyor. Bilmiyorum başka ülkelerin yasalarında bu var mı?
Hmm.
Yani şimdi ne demek? İkram etti ne demek yani?
Evet.
İkram etti. E, kullanma.
E, e kullanma.
İkram etti, kullanma.
Yani
Hayır. Diyor ki ikram etti. Yani e, ikramın zorlayıcılığı, e, şöyle söylüyor yani ikram edenin tehditkarlığı, yani kendini emniyette hissetmiyor, kullanmak zorunda kalıyor filan gibi bir şey var. Bir, bir savunma var.
hafifletici sebep. Ha ha.
Evet. Yani demek ki şimdi tabii ki bu e, e, aman uzak dursun uyuşturucu meselesi ama demek ki bizde bu yasaya girecek kadar böyle bir şey varsa yemek ikramında da ya sen gidiyorsun bu Kazakistan'da bunlar da şey bizden.
Yok aman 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 aman. Evet.
Yani burada herif diyecek ki belki at kestik ulan.
Evet, yiyeceksin. <laughs>
Eyvah. Yani şimdi bunu tabii yemek gerekiyor ve en zoru bu. Yani diyet yapmak konusundaki Allah aşkına ye, ölümü öp ye.
Evet. Evet. Bundan bir şey olmaz. Bu organik, bu doğal, ha, bundan bir şey olmaz.
Bu organik.
Aynı laf.
Evet.
İşte ondan oluyor.
Ondan oluyor evet.
Ondan oluyor.
Yani şeyde e, kolay değil. E, bir de Ramazan'da da tabii ki çok zor geçirdi birçok insan.
Hı hı.
Çünkü mutlaka iftara davetli olunuyor.
Evet.
Efendim işte gidiliyor. Hadi onu da ye, bunu da ye. Zaten açsın.
Hadi bundan.
Bütün gün aç kalmışsın filan.
Evet.
Çok doğal.
Evet.
Peki hadi ne açmışsın bu klipte?
<laughs> Bayağı.
Ha diye çok, çok da güzel.
Ya bayağı vallahi.
Bu, bu kim, kimin çektiği efendim?
Ee, bunu da eşim çekti. Vallahi eşim çekti.
Maşallah.
Vallahi eşim çekti.
Bundan sonra böyle devam edilsin.
<laughs> Bir de vallahi eşim çekti bunu.
Vallahi billahi çok güzel. Ellerine sağlık. Çok güzel. Harikulade.
Evet.
Görelim. Eşin harikulade bir iş yapmış. Yine sen olmasan daha güzel olacak bir iş. Dans etmesen.
<laughs> <laughs> Dedim ne oldu?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Mükemmel. Kızlar, dansçı kızlar falan. Bayağı büyük prodüksiyon. Nereden bu?
Baya. Bunu Antalya'da çektik.
Hmm.
Ee, çok sevdiğim bir dostum, abimi.
Böyle bir hazır bir şey yok. Dekor kurdu eşin.
Ha, dekor kurdurdu.
Of.
Ee, Ebru Gündeş'in sahnesiydi.
Ha.
Ee, ertesi gün o çıkacaktı ama biz bir gün önceden bütün sahneyi, ışıkları değiştirdik.
Hmm.
Ee, bu klibi gece saat iki buçuğa kadar çektik, bitirdik.
Harikulade.
Evet.
Ama bütün şey çok güzel. Hem renkler çok güzel.
Evet.
Maşallah maşallah. Bir şey var. Bülent abi o kadar kendine güveniyor. O kadar iyi niyetli ki. Şimdi diyor ki bak, yani siz duyuyor musunuz bilmiyorum. Diyor kendi de bakıyor orada. Şimdi dansçılarla sahneye çıkmış dans ediyor. Diyor kilolu görünüyorum diyor.
Evet.
Yahu ne olmuş olabilir? Onlar profesyonel dansçı zaten.
Evet.
Normal bir insan zaten onların arasında karışmaz. <laughs> Sen <laughs> oyun oynamak istiyorsun. Gidiyor aralarına da sonra diyor ki ulan diyor bunlara göre ben kilolu görünüyorum diyor.
Evet.
Evet, evet öylesin. Onlar profesyonel. Onların bütün hayatı zaten diyet yaparak geçiyor.
Evet.
Onlar sabahtan akşama kadar dans ediyor. Diyet yapmalarını bir... <laughs> Ya bu dansçılar kadar dans edemiyorum galiba ben.
Ya ama yemin ediyorum o dö- yerde dönenler gibi de mesela içimden yapmak geliyor ama <laughs> herhalde sahne çöker.
<laughs> İçinden geliyor. Evet, evet, içinden geliyor.
Sahne çöker orada.
Peki.
<laughs>